Evet arkadaşlar, ilk defa internetten sipariş verdim. Hani yalan da değil, korktum biraz. Hani böyle bazı yorumlarda ya da şeyde görüyorum. Adam bir şey sipariş ediyor, işte içinden başka bir şey çıkıyor ya da istediği kitaplar çıkmıyor. Ama kitap geldiğini en azından gördük. Hani kitap dışında başka bir şey gelmemiştir. Böyle işte kalpli şeyler göndermişler. Süsler. İki tane ayraç koymuşlar. Bilmiyorum başka bir şey var mı diye. Kartonu dandik, onu söyleyeyim. Yani açarken makasın değdiği yerler gitti. Kitaba zarar verecek diye korkmadım değil. Ama içi fena değil. Şu Neil Gaiman'ın Babam Süt Peşinde. Bunu bayağıdır almak istiyordum. Bu Neil Gaiman'ın zaten kitaplarını seviyorum. Onun dışında John Verdon'ın iki tane kitabı eksikti bende. Onlar kalmıştı. Onları da tamamlamış olduk. Böylece John Verdon seti tamam oldu. Fırtına Dayanacaksın ve Şeytan Uyandırma. Bunlar da tamam. Bunu aslında filmlerden Arsène Lupin'i görüyorduk. O gün kazayla gördüm. Aslında hiç aklımda yoktu. Yani dedim Arsène Lupin, Sherlock Holmes'e karşı diye bir kitap merak etmedim değil. Bunun çocuk kitaplarını seviyorum. Hediye kısmı için seçtiğim kitap buydu. Bir tane hediye seçebiliyordum. Hani farklı okumayı düşündüğüm kitaplar da var. Brokoli Savaşları bana böyle ismi de ilginç geldi açıkçası. Yani çocuk kitaplar her zaman güzeldir zaten hayal gücünden ötürü. Ondan sonra bu Thanos filmini izledikten sonra Yenilmezler'in Wolverine Infinity Watch. Bu Wolverine'in zaten kapağı görünce hani bu sefer bu eldiveni Wolverine takıyor. O yüzden bu kitabı da çizgi romanda almayı çok istiyordum. Ayrıyetten daha önce istediğim bayağıdır gene Neil Gaiman'ın Batman Pelerinli Süvariye Ne Oldu diye gene ilginç bir şey tasarım açısı, konusu çok ilginç. Hani bu tarz böyle ilginç konularda. Onun dışında bayağı bir gene sayıyla alakalı bir ayraç göndermişler. Yoksa kadar doldurmuşlar kitap sepetinin. Şurada da işte tam yerindesin diye. Alta zarar görmesin diye. Yani kitabın alt üstü koruması iyi. Onun dışında kitap sepetinin ama karton dediğim gibi çok kötü ama zarar görmemişler. İstediğim şeyler gelmiş. Çekiliş için video bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.